Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız Hadislerle İslam diye Türkçeleştirilmiş ve biz kitabımızın birinci ciltini okumaya devam ediyoruz. Riyadan sakındırma ile ilgili ikinci bölümde otuzuncu hadis-i şerifle birlikteyiz. Enes bin Malik radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ahir zamanda ümmetim üç fırkaya ayrılır. Bu üç fırkadan birisi Allah'a candan ibadet ederler. İkinci fırka Allah'a gösteriş yapmak için ibadet ederler. Üçüncü fırka da doğru ve dindar geçinerek insanlardan mal toplamak maksadıyla Allah'a ibadet yaparlar. Kıyamet gününde Allah bunlar bir araya getirdiği zaman insanların mallarını ellerinden alıp biriktiren kişiye şöyle buyurur. Kudret ve azametim hakkı için söyle. Bana yaptığın ibadeti ne maksatla yaptın? Adam şöyle cevap verir. Kudret ve azametine yemin ederim ki bu amelleri halktan mal toplamak maksadıyla yaptım. Allahu Teala sana biriktirdiğin mallar bugün fayda vermedi. Bunu cehennem ateşine atın diye buyurur. Sonra gösteriş için kendisine ibadet eden kişiye Allah şöyle der. Kudret ve azametim hakkı için söyle. Bana yaptığın ibadetle ne maksat güttün? Gösterişçi, mürai kimse, kudret ve azametine yemin ederim ki bu ibadetleri insanlara gösteriş için yaptım der. Allah şöyle buyurur. Yapmış olduğun amellerin hiçbiri bana ulaşmadı. Bunu cehennem ateşine atın. Sonra Allahu Teala kendisine candan amel yapan kişiye şöyle buyurur. Kudretim ve azametim hakkı için söyle. Bana yaptığın ibadetlerden maksat ve muradın neydi? İhlaslı adam, kudret ve azametine yemin ederim ki yaptığım ibadetlerimde kimi kastettiğimi sen benden daha iyi biliyorsun. Ben bu ibadetleri seni zikretmek ve rızanı kazanmak için yaptım der. Yüce Allah, kulum doğru konuştu. Onu cennete götürün buyurur.
Riyadan sakınma otuz birinci hadis-i şerif. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu haber verdi. Kıyamet gününde amel defterleri mühürlü olarak getirilir ve Allah'ın huzuruna yığılır. Allahu Teala şunları atın, şunları da kabul edin buyurunca melekler kudret ve azametine yemin ederiz ki biz bu amellerde iyilikten başka bir şey görmüyoruz derler. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Bu amel benim rızam dışında başka maksatla yapılmıştır. Ben yalnız benim rızamın kazanılması için yapılan amelleri kabul ederim. Riyadan sakındırma babı otuz üçüncü hadis-i şerif. Kahil oğullarından Ebu Ali şöyle rivayet etti. Ebu Musa el-Eş'ari bize hitabette bulunarak dedi ki: Ey insanlar! Bu şirkten sakınınız. Zira şirk karıncanın yürüyüşünden daha gizlidir. Bunun üzerine Abdullah bin Hazen ve Mudariboğlu Kays kalkarak ona şöyle dediler. Vallahi ya sen bu söylediğin sözün bir kaynağını bulursun yahut bize izin verilsin veya verilmesin biz Ömer'e gideceğiz. Bunun üzerine Ebu Musa söylediğim sözlerin dayanağını size beyan edeyim diyerek şöyle devam etti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hitabette bulunarak şöyle buyurdu. Ey insanlar! Bu şirkten sakınınız. Zira bu şirk karıncanın yürüyüşünden daha gizlidir. Bunun üzerine Allah'ın konuşmasını dilediği birisi, karıncanın yürüyüşünden daha gizli olan şirkten nasıl sakınabiliriz ya Resulallah diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ımız, bildiğimiz bir şeyi sana ortak koşmadan sana sığınırız. Bilmediğimiz şeyler için de senden bağışlanmamızı dileriz diye dua ediniz buyurdu. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızın birinci cilti, bölüm üç, Kur'an ve sünnete uyma ile ilgili hadis-i şerifler ve birinci hadis-i şerif Sariye oğlu Irbaz radıyallahu anh'ten şöyle rivayet olundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle bir vaaz etti ki tesirinden kalpler ürperdi ve gözlerden yaşlar aktı. Bunun üzerine biz, Ya Resulallah, bu vaaz veda eden bir kişinin vaazına benziyor. Bize vasiyette bulun dedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Size Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından gücünüzün yettiği kadar sakınmanızı, başınıza tayin edilen kişiler köle dahi olsalar, emirlerini dinleyip itaat etmenizi öğütlerim. Sizden yaşayanlar birçok ihtilaflara tanık olacaklar. O zaman siz benim ve kendilerine Allah'ın hidayet verdiği raşid halifelerimin sünnetine uyunuz. Onlar sünnetimi azı dişleriyle ısırmışlardır. Sımsıkı sarılmışlardır. Sonradan uydurulmuş şeylerden sakının. Çünkü bütün bidatler sapıklıktır. Kur'an ve sünnete uymak babı ikinci hadis-i şerif Ebu Şureyh el-Huzai radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelerek Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın elçisi olduğuma şahitlik etmediniz mi buyurdu. Ashab evet şahitlik ettik diye cevap verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Kur'an-ı Kerim'in bir tarafı Allah'ın, bir tarafı da sizin ellerinizdedir. Ona sımsıkı sarılın. Ona bağlı kaldıkça asla sapıtmayacak ve ondan sonra ebediyen helak olmayacaksınız. Yıkılmayacaksınız buyurdu. Kur'an ve sünnete uymak babı üçüncü hadis-i şerif. Mut'im oğlu Cübeyr radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Cuhfe'de beraber iken bize bir Allah'tan başka asla ilah olmadığına, onun ortağı bulunmadığına, benim Allah'ın elçisi olduğuma ve Kur'an'ın Allah katından geldiğine şehadet etmiyor musunuz buyurdu. Evet ediyoruz diye cevap verdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde. Bu Kur'an'ın bir tarafı Allah'ın, bir tarafı da sizin ellerinizdedir. Ona sarılın. Çünkü siz ondan sonra ebediyen sapmayacak ve helak olmayacaksınız buyurdu. Dördüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olundu. Bir kimse helal yer, sünnete uygun amel yapar ve diğer insanlar o kimsenin ezasından emin olurlarsa bu kimse cennete girer. Ashab, ya Resulallah, bugün böyle kişiler senin ümmetin içerisinde çok var dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu benim asrımdan sonraki topluluklarda olacak diye cevap verdi. Kur'an ve sünnete uymak babının beşinci hadis-i şerifi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olundu. Bir kimse ümmetimin bozulduğu zamanlarda sünnetime sarılırsa yüz şehit sevabı alır.
Yine İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre altıncı hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında insanlara hitabette bulunarak şöyle dedi. Şeytan sizin topraklarınızda ben yaşadığım müddetçe kendisine tapılmaktan ümidini kesmiştir. Fakat bunun dışında şeytan birbirinizi küçük gördüğünüz amellerinizden memnun olur. Öyleyse bundan kaçınınız. Ben size kendisine sarıldığınızda hiç sapıtmayacağınız bir şey bıraktım. O da Allah'ın kitabı, peygamberinin sünnetidir. Terğib ve Terhib Cilt bir, Bölüm üç, Kur'an ve Sünnete uymak babı ve Hadis-i Şerif yedi. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre, ibadetlerde sünnetlerle yetinmek, bid'atlarla amel etmekten daha güzeldir. sekizinci hadis-i şerif ise şöyle. Ebu Eyyub el-Ensari'den şöyle rivayet edilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem heyecanla yanımıza geldi ve bize şöyle buyurdu. Ben aranızda oldukça bana itaat edin. Benden azami istifade edin. Allah'ın kitabına sarılın. Onun helal kıldığını helal, haram kıldığını da haram olarak kabul edin. Dokuzuncu hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten der ki, Kur'an şefaatçi ve şefaati kabul edilen bir kitaptır. Kim ona uyarsa onu cennete götürür. Kim de onu terk eder, ondan yüz çevirirse onu tepetaklak cehennem ateşine atar. Kur'an ve sünnete uymak babı onuncu hadis-i şerif İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hitabette bulunarak şöyle buyurdu. Allah Teala bütün hak sahiplerinin hakkını vermiştir. Şu kadar var ki Allah farzları, doğru yolları, cezaları, helali ve haramı kesin olarak bildirmiştir. Allah İslam dinini vaaz etmiş ve onu kolaylık, müsamaha ve genişlik dini yapmış, darlık dini yapmamıştır. Bilmiş olun ki kendisine güvenilmeyen kimsenin imanı yoktur. Sözünde durmayanın dini olmaz. İsyan ederek Allah'a vermiş olduğu sözü bozan kimseyi Allah yakalar. Bana verdiği sözü tutmayan kişiye de ben düşman olurum. Ben düşman olduğum kişiyi mağlup ederim. Bana vermiş olduğu sözde durmayan şefaatime nail olamaz ve Havz-ı Kevser'den su alamaz.
Hafız der ki, sahabelerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyma ve sünnetlerini uygulama hususunda gerçekten örnek davranışları pek çoktur. on birinci hadis-i şerif, Rabia oğlu Abis der ki, Ömer bin Hattab'ı Hacer-i Esved'i öperken gördüm. Ona şöyle diyordu: Ey taş! Ben senin bir taş olduğunu, ne fayda ne de zarar vermeyeceğini muhakkak biliyorum. Şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi seni öperken görmeseydim, seni öpmezdim. on ikinci hadis-i şerif, Abdullah bin Kuşeyr'in oğlu Urve'nin şöyle dediği rivayet edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Müzeyne kabilesinden bir topluluğun içerisinde gördüm ve ona biat ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gömleğinin düğmelerini çözmüş durumdaydı. Elimi gömleğinin bir tarafından sokarak mührüne dokundum. Urve der ki, Muaviye ve oğlunu yaz kış hep gömleklerinin düğmelerini açmış olarak gördüm. on üçüncü hadis-i şerif. Esleme oğlu Zeyd'den şöyle dediği rivayet edildi. Hazreti Ömer'in oğlunu gömleğinin düğmeleri çözülmüş olarak gördüm ve kendisine gömleğinin önünün çözülmesi hakkındaki kararını sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi böyle yaparken gördüm dedi. on dördüncü hadis-i şerif Mücahit'ten şöyle rivayet edildi. Bir yolculukta Ömer'in oğlu ile beraberdik. Bir yere uğradı ve oradan saptı. Bunun üzerine kendisine niçin böyle yaptın dedim. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi böyle yaparken gördüm, ben de öyle yaptım dedi. on beşinci hadis-i şerif rivayet edildiğine göre Ömer'in oğlu Abdullah Mekke ile Medine arasındaki bir ağacın yanına gelir, onun gölgesinde uyur ve Resulullah da bunu böyle yapardı derdi. on altıncı hadis-i şerif İbn Sirin'den şöyle rivayet edildi. Arafat'ta Ömer'in oğlu ile beraberdim. O gittiğinde ben de onunla beraber gittim. İmam gelince onunla öğle ve ikindiyi kıldı. Sonra o, ben ve arkadaşlarım İmam Arafat'tan ayrılıncaya kadar vakfe yaptık. Arafat'tan ayrılınca biz de onunla beraber ayrıldık. Me'zimeyn denen yerin önündeki geçide gelince de devesini çöktürdü. Biz de çöktürdük. Onun namaz kılacağını sandık. Bunun üzerine devesini tutan kölesi, hayır, namaz kılmayacak. Hazreti Peygamber'in buraya gelince abdest bozduğunu hatırladı. O da burada abdest bozmak istedi dedi. Sünneti bırakıp süfli arzulara uymamak ve bid'atlerle amel etmemek babı.
Birinci hadis-i şerif Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan bize geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim şu dinimizde olmayan bir şeyi ihdas ederse, uydurursa o reddedilir, kabul edilmez. Ebu Davud'un rivayetinde hadisin lafzı şu şekilde. Kim dinimizde olmayan bir işi din adına yaparsa o kabul edilmez. Aynı hadis-i şerif İbn-i Mace ve Müslim'in rivayetinde ise şöyle. Bir kimse dinimize uymayan bir amel yaparsa o kabul edilmez. Yine bid'atlerle amel etmemeyle ilgili babımızın ikinci hadis-i şerifi ise Cabir radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okunduğu zaman gözleri kızarır, sesi yükselir ve heyecanı artardı. Sanki o bir düşman ordusundan korkutuyor ve akşam sabah o ordu size hücum edecek diyordu. Orta parmağıyla şehadet parmağını birleştirerek ben peygamber olarak gönderildiğimde benimle kıyamet gününün arası bu iki parmak gibiydi derdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem parmaklarını göstererek bu şekilde ifade ediyor. Orta parmağıyla şehadet parmağını birleştirerek. Ve şöyle devam ederdi. Sözlerin en iyisi Allah'ın kitabıdır. Yolların en iyisi Muhammed'in yoludur. İşlerin en şerlisi uydurulmuş olanlarıdır. Her bid'at sapıklıktır. Sonra şöyle devam ederdi. Ben bir mümine kendi canından daha ileriyim. Kim mal bırakarak ölürse o mal varislerinindir. Kim borç ve fakir çoluk çocuk bırakarak ölürse borcunu ödemek ve çoluk çocuğuna bakmak bana aittir. Bidatlerle amel etmemeyle ilgili ikinci hadis-i şerifimiz böyleydi. Üçüncü hadis-i şerifimiz Muaviye radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edildi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızdayken ayağa kalkarak şöyle buyurdu. Bilin ki sizden önce kendilerine kitap inen kişiler yetmiş iki millete bölündüler. Şu Muhammed ümmeti de yetmiş üç parçaya bölünecek.
Bunlardan yetmiş ikisi cehennemde, birisi de cennettedir. Cennette olanlar, kitap ve sünnete sarılan, hidayette olanların amelleri gibi amel yapan kişilerdir. Ebu Davud'un rivayetinde şu fazlalık var. Ümmetimin içerisinden öyle kavimler çıkacak ki, onlara süfli arzuları, kuduz mikrobunun vücuda sirayet ettiği gibi sirayet edecektir. Bu hastalık girmedik hiçbir damar ve eklem bırakmaz. Dördüncü hadis-i şerifimiz annemiz Hazreti Ayşe'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Altı kişiye ben lanet ederim. Allah lanet eder ve duaları kabul edilen bütün peygamberler lanet ederler. Bunlar Yüce Allah'ın kitabına ondan olmayan şeyleri ekleyen, Allah'ın takdirine inanmayan, Allah'ın aziz kıldığını zelil, zelil aşağılık kıldığını aziz, üstün kılmak için ümmetimi korkutarak onlar üzerine musallat olan, Allah'ın haram kıldıklarını helal sayan, ehli beytimden de Allah'ın haram kıldığı şeyleri helal sayanlar ve sünneti terk edenlerdir. Bid'atlerle amel etmeme ile ilgili beşinci hadis-i şerifimiz Ebu Berze'den, Allah ondan razı olsun. Efendimiz şöyle buyurdu. Ben bilhassa haram yemenizden, zina etmenizden ve heva ve heveslerin sizi tehlikelere düşürmesinden korkarım. Altıncı hadis-i şerif Avf oğlu Amr, Allah ondan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittim dedi. Ben ümmetim hakkında üç şeyden korkarım. Alimin hatasından, isyankar arzulara uymaktan ve zalimin verdiği hükümden. Yedinci hadis-i şerif Harisoğlu Hudayf Es-Sumali'nin şöyle dediği rivayet edildi. Mervanoğlu Abdülmelik bana bir adam gönderdi. Ve o şahıs, ey Ebu Süleyman, biz insanları iki şey üzerine topladık. Onlar nedir diye sordum. Cuma günü minberlerde ellerin kaldırılması, sabah ve ikindi namazlarından sonra konuşma yapmak diye cevap verdi. Bunun üzerine, bence bunlar sizin uydurduğunuz bidatlere benziyor. Ben bunlardan hiçbirini onaylamıyorum dedim. Niçin diye sordu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir toplum bir bid'at uydurursa ona karşılık bir sünnet kaldırılır. Sünnete yapışmak herhangi bir bid'at uydurmaktan daha hayırlıdır buyurdu dedim.
Bid'atlerle amel etmemek, onlara uymamayla ilgili babımızın, konumuzun sekizinci hadis-i şerifi Teberani'den Hudayf isimli şahıstan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu haber verdi. Peygamberinden sonra dinlerinde bid'at uyduran her ümmet sünnetten de o bid'at kadar bir sünneti zayi etmiş olur. Peygamberinden sonra dinlerinde bid'at uyduran her ümmet sünnetten de o bid'at kadar bir sünneti zayi etmiş, kaybetmiş olur. Dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Ümame radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dedi. Allah Teala katında gök kubbenin altında işlenilen en büyük günah hevai arzuların peşinden giderek ilahlaştırılmasıdır. Dokuzuncu hadis-i şerif tekrar okuyayım. Allah katında gök kubbenin altında işlenilen en büyük günah heva ve heveslerin, arzuların peşinden giderek onların ilahlaştırılmasıdır. Bid'atlerle amel etmemek konusu onuncu hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olundu. İnsanı tehlikeye düşüren şeyler, benimsenen cimrilik, arkasından gidilen nefsani arzu ve kişinin kendi kendisini beğenmesidir. on birinci hadis-i şerif Enes bin Malik radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu haber verildi. Bid'atlerle uğraşan kişiler bid'atlerini terk edinceye kadar Allah onların tevbe etmesine engel olur, tevbelerini kabul etmez. İbn-i Mace'de ve diğer bazı kitaplarında İbn Abbas'tan rivayet ettiği hadisin sözleri de şöyle. Bid'atlere göre amel eden kişi bid'ati terk edinceye kadar Allah Teala onun amelini kabul etmekten çekinir. Yine İbn Mace'nin Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayet ettiği hadisin sözleri şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah bid'atle uğraşan kişinin orucunu, namazını, haccını, umresini, cihadını, tevbe ve fidyesini kabul etmez. Bu kişi İslam'dan kılın hamurdan çıktığı gibi çıkar. on ikinci hadis-i şerif. Sariye oğlu Irbat radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olundu. Uydurulmuş bid'atlerden sakının, çünkü her bid'at sapıklıktır.
on üçüncü hadis-i şerif Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edildi. Şeytan şöyle der: Ben onları günahlara sokmakla helak etmek istedim. Onlar da istiğfar ederek beni helak ettiler. Bunu görünce onları heva ve heveslerine uymalarını sağlamakla helak ettim. Onlar da doğru yolda olduklarını sanarak bağışlanmalarını dilemezler. Bidatlere uymamak, onlarla amel etmeme ile ilgili hadislerimiz. Sırada on dördüncü hadis-i şerif Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Her işin bir canlı dönemi vardır. Her canlılığın bir sükunet dönemi vardır. Benim sünnetimde sükun bulan hidayete ermiştir. Sünnetimden başka şeyde sükun bulan kişi de helak olmuştur. İbn Hibban'ın sahihinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ettiği hadis şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her amelin bir canlılık dönemi vardır. Her canlılığın bir sükunet dönemi vardır. Şerefli ve güzel sözlü, doğru birisi olursa ona ümit besleyin. Parmakla gösterilen meşhur bir kişi ise onu umursamayın. on beşinci hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. on altıncı hadis Avf oğlu Amr radıyallahu anh'ten bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Haris oğlu Bilal'e şöyle söylediği rivayet edildi. Bilesin ya Bilal. Bilal, neyi bileyim ya Resulallah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bilesin ki benden sonra uygulanmayan bir sünnetimi uygulamaya koyan bir kimseye o sünnetle amel eden kimselere verilen sevap kadar sevap verilir. Amel edenlerin sevaplarından da hiç eksilmez. Bir kimse de Allah ve Resulünün razı olmadıkları bir sapıklık, bir bid'at uydurursa, o kimseye de o bid'atle amel edenlerin günahı yüklenir. Bu bid'atle amel edenlerin günahlarını da hiç eksiltmez. on yedinci hadis-i şerif Sariye oğlu Irbat radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini rivayet ediyor. Andolsun ki ben sizi gecesi gündüze benzeyen ay ışıklı bir gece gibi dalaletten çıkarıp tertemiz bir din üzerine bıraktım. Bu hak dinden ancak mahvolmuş cehennemlikler sapar.
on sekizinci hadis-i şerif. Zürare oğlu Amr der ki, ben hikaye anlatarak vaaz ederken Abdullah bin Mesud yanımda durdu ve bana, ya Amr, yemin ederim ki sen sapıklık ve bid'at uyduruyorsun. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabından daha doğrusunu mu gösteriyorsun dedi. Bu söz üzerine baktım ki beni dinleyenler yanımdan ayrıldı. Hatta bulunduğum yerde kimsenin kalmadığını gördüm. Bu hadis-i şerifle bölümümüz bitiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ayrılmadan bir hayat yaşamayı Allah Teala bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil.